Montaj demedi, dublaj da demedi bu konuşmalara. Ankara'yı sarsan telefon kayıtlarını kabul etti. O kayıtlarda Erdoğan, Aydın Doğan'ın S P K davasını yakından takip ediyor ve ceza alması için Adalet Bakanı'nı motive ediyordu. Diğer kayıtta ise Koç grubunun kazandığı Milgem ihalesinin iptali için bir başka iş adamına yapacaklarını anlatıyordu. Erdoğan bu konuşmaları yaptım dedi. Sonra da nedenini söyledi. Ülkem ve milletim için yaptım dedi.
Hani altı tane şey vardı ya, fırkateyn.
Evet, evet.
Dördü Koç'ta kalmıştı. İkisi İstanbul Tersanesi.
Evet, evet.
Siz ona müracaatınız olmuş muydu sizin?
Çok önce oldu ama bizi davet etmediler efendim.
İşte davet etmediler biliyorum.
Yani
Gündeme bomba gibi düşen bu ses kaydında Başbakan Erdoğan tersane sahibi Metin Kalkavan'la milli gemi ihalesini konuşuyor. İhalenin ayrıntılarına ilişkin bilgi veriyordu.
e, biz ama o zaman müracaatımızda şöyle bir hata yaptık. Yazı, yazılı yazacaktık. Onu yazmadık.
Nasıl?
Sözlü olarak da, yazılı yazmadık. Sözlü olarak defalarca gittik.
O ayrı.
Sayın Bakan söyledi.
Ama sizin daha önce işe müracaatınız var. Fakat davet edilmediniz, değil mi?
Ama, ama biz müracaatımızı hep sözlü yazdık. Yazılı yapmadık müracaatımızı. Hep sözlü yaptık. Onlar da hayır dediler. Müsteşarımız, bakanımız, Kemal abi de biliyor. Ama hep sözlüydü. Hiç şey değildi. Yazılı müracaatımız.
E, mübarek, niye hiç yazılı müracaatınız olmadı ki?
Ben ve onu yazmayın dediler. Karıştırmayın dediler. E, e, karıştırmayın dediler onun için.
Başbakan Erdoğan yerel medya yöneticileriyle buluşmasında bu ses kaydını anlattı, kaydı doğruladı.
Bakınız çok enteresan. Bakıyorsunuz birçok ihaleler yapılıyor. Bu ihalelerde diyelim ki bir tanesi saf dışı bırakılmış. Ve şahsıma müracaatı olabilir veya oluyor. Ben de kendisine dava aç diyorum. Ve dava neticesinde o ihalenin iptali çıkıyor.
Erdoğan görüştüm ama niye görüştüm dedi. İhale için yaptığı o konuşmanın sebebini anlattı. Yeni ihalede daha düşük fiyat için o görüşmeyi yaptığını söyledi.
Ve burada bu ülkenin, bu devletin yüz milyon, iki yüz milyon dolar kazancı oluyor.
Erdoğan uzun konuşmasında ikinci ses kaydına da değindi. Adalet Bakanı Sadullah Ergin'le konuştuğu o kaydı da doğruladı. Yargıya müdahale olarak algılanan o görüşmenin doğal olduğunu savundu.
Adalet Bakanımla benim görüşmem. Bugün malum gazete yayınlanmış çünkü kendileriyle ilgili. Dönen dolapları tabii biz biliyoruz. Benim Adalet Bakanıma bunu yakından takip etmemden daha doğal, daha tabii ne olur? S P K'nın verdiği bilgiler çok çok tehlikeli bilgiler.
Ve paralel yapı veya paralel yapının dışında yapılar. E, kirli ilişkiler. İster istemez ha, burayı yakından takip et dememi gerektiriyor. Bunu ben ülkem için istiyorum.
Başbakan Erdoğan o kaydı savunurken Doğan grubunun sahibi Aydın Doğan'ı suçladı.
Bunlar spor kıyafetlerle, blujinlerle, şunlarla bunlarla evlerinde başbakan ağırlamış tiplerdir. Ve oradan da istedikleri gibi, istedikleri şekilde hükümet kurmuşlar, hükümet indirmişlerdir. Şimdi tabii böyle bir hükümet iş başında yok. Bu onları rahatsız ediyor. İstedikleri anda gelip görüşemiyorlar. Bu onları rahatsız ediyor. İstedikleri gibi yöneltemiyorlar veya yönetemiyorlar. Bu onları rahatsız ediyor. Bunlar bu ülkede milleti aptal, cahil yerine koydular. Ama hep kaybettiler.